Herkese merhaba, iyi pazarlar diliyorum. Umarım hepiniz iyisinizdir. Son dönemlerde koçluk adı altında, kuantum yaşam koçluğu veya yaşam koçluğu adı altında, danışmanlıklar adı altında travmalarla sadece psikoloji bölümü ilgilenir. Psikiyatrlar, doktorlar veya klinik psikologlar ilgilenebilirler. İnanılmaz bir boşluk içindeyiz. Değerlerimiz, tutunmak istiyoruz, bir şeylere inanmak istiyoruz. İnsanlar sürükleniyor. Şu anda sımsıkıya bir şeye tutunmak istediği için bir zamanlar medyumlar vardı ki ben medyuma inanıyorum. İnsanların farklı algıları olabilir, kabiliyetleri olabilir, değişik beyinde kısımlar çalışabilir. Ama bunları kullanan şarlatanlar da vardı ve o esmer vatandaşlar vardı, el falı bakan, işte bir elini uzat da işte bir beşlik at da bak ben sana neler diyorum. Sonsuz olasılıklar, aynen kuantum alandaki gibi söyleyip bu olasılıklarda elbette bir tanesi veya iki tanesi sizi buluyor. Şimdi sevgili takipçilerim, böyle bir şey mümkün değil. Sizin alanınıza, sizin kanalınıza hiç kimsenin girmesi mümkün değil. Ayrıca bu sizin yolculuğunuz. Sizin adınıza dua edip birilerinin duasıyla, temennisiyle size açtığı yolla siz bir seviyeye gelmeyeceksiniz. Hap bilgi istiyoruz. Son dönemdeki yapılan araştırmalara göre bir şeyi dinlemek, öğrenmek en fazla 5 saniye. 5 saniyeden fazla uzatma deniyor. Dolayısıyla biz ne yapıyoruz? Hap bilgi istiyoruz. Her şeyi çabuk çabuk ve biz yapmayalım, birisi bizim adımıza yapsın. İşte o birileri de inanılmaz bir kirlenmişlik yaratıyor ve sizin bilinçaltınızda söylediği şeylerle alanına girdim, şimdi şu oldu, şimdi bu oldu, şimdi şunu görüyorum, şimdi bunu görüyorum. Sizin bilinçaltınızda ciddi anlamda kodlamalar yapılıyor. Ve bu kodlamalarla 2 gün, 3 gün iyi hissedip sonra tepe taklak gelip hatta bazen hiç olmadık alanlar tetiklenip hangi bölgede nasıl bir travmanız var, neyi kaşıyorlar ya da öyle bir şey söylüyor ki sizin hayatınızla hiçbir alakası yok. Ama sen ah, korkudan yaşadım mı, oldu mu falan diye düşünüyorsun. Böyle bir şey mümkün değil. 50 kişi, 100 kişi, 150 kişi, 200 kişi aynı anda aynı şekilde sıçrama yaşayacak, aynı şeyleri hissedecek, bir gelişme olacak. Böyle bir şey söz konusu değil. Kendi bilincinizi Okuyarak, kendiniz isteyerek, kendi niyetlerinizle, kendi dileklerinizle, tahammülünüzü artırarak, sevgi potansiyelinizi çoğaltarak, kendinize yatırım yaparak, siz kendinize yatırım yaparak, Ayşe Fatma sizin üzerinizden kendine tırnak içinde yatırım yapmasın. İnsanlar sizler üzerinden kendilerine yatırım yapıyorlar. Hani her şeyde bir kirlenmişlik var. Çok özür dilerim ama organ mafyası var. Sonuçta organ mafyası da o organı alan, çıkartan insanlardan hani bunun transferini yapan da bir doktor var değil mi? Ve kaçak yapılan işler de var. Yani tenzih ediyorum ama doktorlarımızı tabii böyle bir şey söylemek istemiyorum. Fakat her meslekte, her alanda bir takım şarlatanlar var açıkçası. Bir zamanlar 90'lı yıllarda medyumlar, falcılar ortalık yıkılıyordu. Şimdi de başka anlamda yıkılıyor. Çünkü hepimiz bir şeye tutunmak istiyoruz. Varlığımızı sürdürmek istiyoruz ve biz bir şey yapmadan birileri bizim adımıza yapsın istiyoruz. İşte sorun burada. Lütfen kendinizi koruyun, zihninizi, bilinç dışınızı koruyun ve kimse sizin adınıza dua ederek, kimse sizin kanalınıza falan da giremez. Böyle bir şey söz konusu değil. Eğer sizin kanalınıza birileri girebiliyor olsa, oho, yol geçen an olmuştu çoktan. Yani ne olur, hani bütün kadim bilgilerde, dinlerde, bütün ezoterik bilgilerde hiçbir yerde böyle bir şey yok. Lütfen. İnanılmaz kalkanımız, inanılmaz derecede bu boyuta uygun yaratılmışız. Muhteşem bir yazılım var ve insanlar, birileri çıldırmış bir vaziyette, kendini de inandırmış, dört nala gidiyor. Bu arada kendinize dikkat edin ama bedava hap bilgi ya da ah birisi dokunsun da sihirli değnek değsin ben iyileşeyim diye düşünüyorsanız bu tuzaklara düşeceksiniz. Aksi takdirde kendi gelişiminizi, kendi sıçramanızı hem bilinç olarak hem duygu olarak her anlamda siz yapacaksınız. Siz yapmadan mümkün değil. Evet, birileri bir şeylere vesile oluyor. Ama bu kibirle, bu bilmişlikle, bu hadsizlikle, kibir derken yani kimsede olmayan garip bir şeyleri söylüyorlar. İnsanlar toplu halüsinasyonlar geçiriyor yani. Bunun başka bir açıklaması yok.
Lütfen sağlığınızı, zihninizi, duygularınızı koruyun ve kimsenin buralara dokunmasına izin vermeyin. Bu dünyadaki yolculuğunuz sadece size ait ve bunları sizin kendi iradenizle kullanıyor, geliştiriyor, anlamlandırıyor olmanız gerekiyor. Lütfen kimseye ihtiyacınız yok. Ne diyor? Şah damarından yakınım diyor. O zaman sizin böyle bir rehbere de ihtiyacınız yok. Koçluk yaşamsal faaliyetlerde, yani neyi yapmak istiyorsunuz? Hedefleriniz konusunda size önderlik edebilir. Diğer anlamda psikiyatrlar, psikologlar, klinik psikologlar bu anlamda yardımcı olabilir. Onun dışında şarlatanlıktan başka bir şey değil. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.